Coca-Cola kendi adıyla ürettiği ilk enerji içeceğini tüm şehrin konuşacağı bambaşka bir lansman aktivitesiyle daha önce hiç kullanılmamış bir yerde sunmak istiyordu. Bu yüzden kapılarını daha önce hiçbir özel etkinliğe açmamış olan beş yüz altmış beş yıllık bir İstanbul ikonu olan Haliç Tersanesi seçildi. Bu enerji sana diyerek yola çıkan Coca-Cola Enerji, enerjiye ihtiyaç duyan hedef kitlelerini persona haline getirmişti. Öğrenciler, beyaz yakalılar ve modern ebeveynler bu personaları baz alarak lansman etkinliğinin hostluğunu yapması için günlük hayatında farklı enerji alanlarına ihtiyaç duyan ve farklı hedef kitlelerine konuşan, en önemlisi de yılın etkinliği için içindeki enerjiyi bambaşka şekilde dışa vurabilecek altı host belirlendi. Hayalleri yaratan enerji, Büşra Develi, Murathan Özbek, günü kazandıran enerji, Zeynep Tosun, Tamer Yılmaz, içindeki enerji, Ahu Yağtu, Şansım Adalı. Artık sıra yılın partisi başlamadan önce tüm şehri bambaşka enerjiyle tanıştırmak ve İstanbul'u harekete geçirmek vardı. Kız Kulesi ve Galata Kulesi'nde lansmandan iki saat önce eş zamanlı olarak mapping gösterileri gerçekleştirildi. Bu gösteriler partiden bağımsız olarak dört gün boyunca devam etti. Etkinlik, Büşra Develi ve Murathan Özbek'in gençlik ve yaratıcılık, Zeynep Tosun ve Tamer Yılmaz'ın gündelik işler ve yoğun iş temposu, Ahu Yağtu ile Şansım Adalı'nın ise hem kariyer hem de annelik anlarında ihtiyaç duydukları enerjileri anlatmak için tasarladıkları standların tanıtımıyla başladı. Ziyaretçiler için bir nevi konsept fotoğraf alanına da dönüşen bu standlar gece boyunca sergilendi. Genç sanatçı Merih Çebi ise etkinlik boyunca canlı performans sergileyerek gecenin enerjisini resmetti. Etkinliğin unutulmaz anı ise tersane içerisinde yer alan dev bir makinenin Coca-Cola enerji üreten bir makine gibi görünmesini sağlayan mapping gösterisi oldu. Bu görsel şölenin senaryosunda ürünlerin üretilme ve makineden çıkma enstantanesinin görülmesiyle eş zamanlı olarak alanda konumlandırılan ve harekete geçen gerçek bir üretim bandında Coca-Cola enerji ürünleri belirerek davetlilerle buluşturuldu. Ürünün lanse ediliş hikayesi sanalla gerçeğin birbirine karıştığı görkemli bir deneyime dönüştü. bin üç yüzden fazla kişinin katıldığı ve her anı tematik içeriklerle dolu bir deneyime dönüşen yılın etkinliğinde enerji, canlı performanslarla gece yarısına kadar hiç düşmedi. Hazar Amani'nin sokak lezzetleriyle taçlanan lansmanın sonunda hedeflendiği gibi influencerların post paylaşıp eğlendiği bir gece olmanın ötesine geçerek hikayesi olan bambaşka bir etkinlik yaratıldı.
That's my one policy.